Gördüğünüz gibi bu küçücüktü. Kaç yaşına geldin biz görmeyeli? He?
Yirmi.
20 oldun mu?
Oldu, oldu.
Aa, güzel olmuş değil mi? Evet. Git şu abiyle bir boyunu ölçüş bakayım. Vallahi evet.
Tam olmuş Okan Bey.
Gerçekten Ha tam olmuş değil mi?
Tamam.
Evet.
Okan Bayülgen'in makinası bu hafta gülmekten kırdı geçirdi.
Bu da paket formu dediğimiz elbise. Yani önden fiyongu var. Açarsak neresi düşüyor?
Şey düşmüyor.
Hiçbir şey açabilir miyiz mesela ne olacak?
Açabilirsin tabii.
Hakikaten ha ne oluyor? Yok bir şey olmuyor. Ha biraz göğüslerden düşüyor evet peki.
E, az bir şey.
Özür dilerim.
Konuklardan Sinem Kobal'ın dizisi Selena ile dalga geçen Bayülgen, genç oyuncuyu sorularıyla bir hayli terletti.
Peki siz sürekli niye gidip bu üç tane kızdan yardım istiyorsunuz Ütopya'da bu kadar maharetliyken?
Gezegen. Biz orada çocuklara iyilik ve kötülüğün çatışmasını anlatıyoruz aslında.
Yani tutkulu bir oyunculuğu yok mu? Ve tamamen saçmalıklar üzerine bu kadar oynayabilmek de bence bir maharet. Kendi müddeti dendi Pandora ve nereye koyduğunu da söylemiyor.
Pandora çaldı.
Anı o zaman utanmamıza bile dedim. Tamam yani. Sinirlendin mi?
Hayır niye sinirleneyim?
He?
Hayır, hayır.
Medya Arkası bölümünde ise televizyon ekranlarında yaşanan ilginç olaylar masaya yatırıldı.
Niye sen bunu yutuyorsun da gençlere mesaj veriyorsun ki durup dururken işte?
Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle eee ay toplayamadım bakar mısın? Acayip yorgunum arkadaşlar. Kirpiklerim düşecek.
Dur! Bunu aynı cümlede kullandı ya Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle ay çok yorgunum arkadaşlar kirpiklerim düşecek. Müthişti. Dur! Dur. Ya çocuklar ben bilseydim her hafta yayınlarım. Eşiyle merhabalaşıyoruz, hanımefendiyle merhabalaşıyoruz, oturtuyoruz, programı alıyoruz. Bir anda kadın çıldırıyor. Sonra tekrar eşinin yanına mutlu yuvasına geri dönüyor. Öyle bir insan.
Her cuma akşamı Flash TV ekranlarında izleyicilerle buluşan Yalçın Çakır'la Acı Umut programında yaşananlarsa herkesi kahkahaya boğdu.
76 yaşında.
Dön.
Kendisi biliyorsunuz dünyanın en önemli programcılarından birisi. Çünkü bir konuyla da evet Yalçın bir başka konuda da tarihe geçti. Çağırdığı konuyla aynı olan tek sunucu. Hakikaten bir adam var 70 küsur yaşında bir adam. E, ortadaki olay birazdan göreceksiniz. Adam hakikaten hanımefendiyle e, şey yapmak için ondan sonra evde kovalıyor. Konu bu. Yaşlı 70 küsur yaşında bir adam mı? Hebe yanda müziği hı hı diye müziği veriyor ki bir acıya gark olur gibi oluyoruz. Hemen arkasından bak hangi mevzu başlıyor görelim.
Şartla seninle evlenirim. Eğer benimle ilişkiye girmezsen, cinsel ilişkiye girmezsen seninle evlenirim demiş.
Ne yapıyor biliyor musun? Soyunuyor. Evde nasıl bir insan koşup kovalar ya artık o artık gücüm kal.
Dur! Şimdi <laughs> Esra'cığım soyunuyor dedikten sonra biplenen yerde ne söylemiş olabilir?
Gücüm kalmadı dedi ama yatıyor kalkıyor. <laughs> Orada gücüm kalmadı.
Niçin çıkıyor? Bu insan adına üzüldüm ben.
Evet ama ortada üzücü bir durum yok.
Ama üzücü bence kadının durumu.
Ya kadının durumu niye üzücü olsun? 70 yaşında bir adam almışsın, adam sapasağlam çıkmış. Bunun neresine üzülüyorsun? Adam ölüm döşeğinde olsa daha mı iyi olur? Hiç olmaz evde seni kovalıyor. Evde beni kovalayan bir adam.
Hayır, programın formatından dolayı <laughs> üzülmedim.
Onu bulamayanlar var. Seni çocuk.
Yani kadın ne kadar çaresiz ya da ne kadar saçma bir durumda ki böyle bir televizyon programına çıkıp böyle bir şeyler anlatabiliyor.
Ya ne çaresiz durumu canım? Hangi kadın bu konuda çaresiz olabilir ki yani?
Ya.
Kocam beni kovalıyor. Neresi bunun çaresiz bir durum ki?
Gerçekten bu adamın 76 yaşında olduğunu emin misin?
Eminim.
Dur! Dur!
Her gün değil de özür dileyerek konuşacağım ne olur bağışlayın.
Buyur abi açık konuş sen bizim büyüğümüzsün. Bunda bir şey yok.
Ha.
Dur! Dur! Büyüklere bence de Türkiye'de hakikaten büyüklere bu hakkın tanınması gerekiyor. Ya 76 yaşında bir adam televizyonda da açık konuşsun artık.
Hande Yener'in şarkılarıyla renklendirdiği program geceye damgasını vurdu.
Hassas tüy gibi umut giyindim zırh gibi.